Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tanju, bugün sizlerle evet, uzun bir süre sonra yine klasik. <coughs> Artık bu kanalın klasik bir hale aldı. Atıyoruz videoları, bir ay kayboluyor. Sonra Allah bilir ne zaman geliriz mantığıyla tekrardan buradayım bir ay sonra. Bu Allah'ın belası telefon yüzünden. Vallahi ama artık değiştireceğim. Evet. Evet, artık değiştireceğim bu telefonu. Ne zaman değiştireceğiz bilmiyorum. Daha yeni şu anda sister'ıma telefon aldığımız için, yani ablama telefon aldığımız için. O yüzden şu an biraz daha bekleme aşamasındayız. O yüzden de bu Allah'ın cezası telefonla beraber. Telefon üzülüyor mudur lan acaba? Umurumda değil. Her neyse, bu telefonla beraber devam edeceğiz. Uzun bir süre oldu. Bugün Sims oynuyoruz arkadaşlar. Sims Mobile. Evet, bayağıdır. Aslında ben bir kere çektim bunu. Ama daha sonra sildik mi bir şeyler oldu galiba. Az izlenmişti, silmiştim. Bugün tekrardan başladık. Yeni güncellemeler falan gelmiş. Kaç yaşındasın diyor. Kaç yapalım? 22 idealdir. Ben normalde 16'yım ama 22 yapalım. Lan o değil de. <coughs> Ben de bu Şubat 17'ye gireceğiz. Yavaş yavaş. Ana lan 2023. Eğer de 2024'te 19 yaşında olacağım. Aga be. Çok garip olur. Evet, hoş geldin. Hadi özelleştirmek için bir sim seç diyor. Başka bir sim özelleştir. Aga bu ne lan? Başka bir sim diyor. Yani. Geçenki videoda neydi ismimiz? Derya'ydı galiba. Aynen. Ama o videoyu işte ben sildim. Oha, takılıp düşüyordum. <coughs> Yok yok, başka bir sim yok. Başka bir sim yok. Başka bir sim yok. Allah aşkına başka bir tane. Bir dakika yalnız aynı. Ooo, şekil düştü. Ama ben bir abla istiyorum. Ay abi ne tip kayıcı insan. Dur dur. Abi hadi. Aa dur dur, diğerini alacağım. Hadi. Güzel bir tane gelsin. <coughs> Bakın biz yılbaşına hazırlanıyoruz, tamam mı bu bölüm? Bu bölümde yılbaşına hazırlanacağız. O yüzden oo evet, işte bu. İşte bu. Senin seçtiğin Pikachu gibi, neyse dur şimdi. Orayı karıştırma. DNA'nı özelleştirerek kişisel bir dokunuş yarat. Oha. Oynama hazır olduğunda buraya dokun, daha sonra değişiklik yapabilirsin. Tamam. Bu bence dokunmaya gerek yok buraya. Adı neymiş ama biz tabii ki bunu değiştireceğiz.
Adı Hayda, adını ne koyacağız biz? Derya'ydı geçenki. Bu ne olsun ne olsun. Bu da bu arada bir dakika. Dur. Adı Elim olsun. Hadi Eli. Hah. Eli. Oğlum soyadını ne bulacağız? Eli Miller. Aynen. Last of Us'tan aldım. Acaba böyle bir şey olsaydı keşke. Neyse. Tamamız galiba. Aa, yok yok. Saç şeklini seçeceğiz ya. Şöyle bir şey var. Maksimum güzellikte olmalı. Küçük kafalı olmaz. Çok da büyük lan bu. Heh, ideal aynen. Bu idealdir. Üst baş seçelim. Vücut şekli bence bana göre iyi. Form. Bakalım bakalım. Dengeli yumuşak. Yumuşak ne alakalı lan? Zinde. Ha, bu neymiş? Oha. Ay çok kötü oldu oğlum bu. Ben bunu geri almak istiyorum. Hayır. Hayır hayır, geri almak istiyorum. Heh. Tamam ya, böyle kalsın bence. Bu ne? Ha, dengeli olsun işte be. Aynen aynen. Tamam. O zaman hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada bu bölüm yılbaşına hazırlanacağız. Onu söyleyeyim. Bakalım dışarısı nasıl? Hadi yeni evimizi bir göz atalım demiş. Yeni evimizi bir göz atalım. Oraya git. İndiriyor. Geldik. Evet evet geldik. Ev biraz kötü ama ben burayı bir güzelleştiririm. İçeriği gördüm. İçerisi geniş. Gir abla içeriye. Onu bile ben yapıyorum. Ev kötü tabi. Ha zaten tadilat lazım demişler. Ama yine aynı ev. Neden böyle bir şey var? Neyse ben burayı geliştiririm artık beyler. Öyle öyle şey yaparız. Ya bir dakika. Allah aşkına yine başladık. Tamam. Kutudan öyle yapmak istediğimiz bulunmuş. <coughs> Ya ev taşımak güzeldir ya. Yani istediğin eve taşınırsan hoş tabi. Ama bizim gibi kiradaysan pek hoş olmuyor. <coughs> Kadın, evet, sevindik, buna bile sevindik. Demek ki çok üzgün biriyiz. <coughs> At abla onu da. Tamam. Bakalım bunun altında ne var? Ne var? Yani koltuk var da neyse. Yapalım onu da. Oha. Daha beyler bir dakika, çocuk yapacağız, sev yapacağız. Partileri açacağız. Tabii daha çok isterseniz. Aç şurayı da bakayım. Daha iyi bir yaşam tarzı. İlk mobilya. Falan bok gibi mobilya. Tövbe. Affedersiniz ama yani koltuğa baksanız Allah aşkına. Çok kötü de ben yeni koltuklar falan alırım. Aç bakalım. Evet, kötü kötü tabii. Ama yine aynı evle başladık. Bu kötü olmuş. Evet, oturacak bir yer olması kesinlikle daha iyi bir yaşam tarzı. Evet evet. Buraya geçelim. Yatak odası mı, banyo mu? Yatak odasına geçelim. Geç yatak odasına. Evet, özel bir güçle beraber hallettik. Sürecinde ev kataloğu bize yardımcı olacak. Ha işte tamam. Bana gel bundan ya. <coughs> Şimdi bir lamba alalım. Ha. Şöyle bir şey alalım. Çevir bunu. Ne ki lan bu? Lan dur. Ha. Bir ışık alalım. Ha. Şu olsun işte be. Hayır.